Hava elementlerinden Terazi Burcu. Sizinle devam ediyoruz. Bakalım bu ay neler yaşayacaksınız? Hangi duygu ve düşünceler içerisindesiniz? Her konuda aşk, iş, meslek, kariyer. Bu arada kılıç altılısı attı. Tekrar çıkarsa yorumlayacağım. Niyetlerinizi gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Sesli bir şekilde söyleyebilirsiniz. Kanala abone olmayan terazi burçları varsa lütfen kanala abone olmayı unutmasın. Çünkü niyetimi kanala abone olan terazi burçları için alıyorum. Oo. Söylemeyeceğim bunları, yorumlamayacağım. Çok düştü. Evet. Terazi burçları. Kılıç yedilisi, Kupa Kralı ve Kılıç Şövalyesi. Evlilik yoluna gideceğiniz biri olmuş. Akrep, yengeç, balık burçlu biri bu. Yaşı sizden büyük birisi. Yani toy biri değil, yaşı sizden küçük biri değil. 2-3 yaş büyük olsa bile, çok büyük bir yaş farkı olmasa bile çok çok olgun biri. Aşırı olgun biri yaşlarına göre ya da yaşça çok büyük biri gerçekten. Bu tabii size göre çok daha duygusal ama aynı zamanda da sinsi, kibirli ama daha çok sinsi ve şeytan olmaya çalışan biri. Yani kendi hayatında ve iş hayatında, arkadaş ilişkilerinde de çok uyanık biriymiş ve sizinle ilişkisinde de hep uyanık davranmış. Ama gerçekten sizi çok sevmiş, size çok değer vermiş. Hatta sizin ona olan duygularınızdan çok daha büyük duygular hissetmiş size karşı bu kişi. Fakat bu kişinin uyanıklığı sizi çok rahatsız etmiş. İlişkide de yaptığı için. Artık ne oldu, nasıl bir uyanıklık, bunu siz kendi hikayenize göre alabilirsiniz, yorumlayabilirsiniz. Çünkü bu kişinin uyanıklığı sizi hata yapmaya sürüklemiş. Ama haklı olan siz o hatayı yaptığınız için belki geçmişteki biri sizi aradı, eski sevgiliniz vesaire, bu kişiyle konuşurken, flört ederken ya da bu kişiyle sevgiliyken ve siz dönüş yaptınız, mesaj attı ya da cevap verdiniz, bu tarz bir şey. Ya da onun istemediği bir arkadaşınızla konuştunuz, görüştünüz ya da onun istemediği bir şey yaptınız. Örnek veriyorum, çalışma dedi, çalıştınız. Böyle basit ya da başka bir şey de olabilir. Büyük ya da küçük.
Ama bu ilişkiyi bitirmiş. Siz belki yok canım yani ilişki bitecek gibi büyük bir hata yapmadım. Öyle bir eylemde bulunmadım. Sadece onu birazcık sinirlendirmek istedim. Onun bana yaptığını ona yapmak istedim gibi düşünmüşsünüz. Ama hata yapmışsınız. Sonra o çok sakin kalmış, çok bir anda bitirmiş. Yani hani bitirmeyeceğini düşündüğünüz o eylemi yaptıktan sonra bitirmiş ve siz buna çok sinirlenmişsiniz. İletişim kesilmiş tabii ki ve arkasını dönüp gitmiş. Kime gitmiş biliyor musunuz? Koç, Aslan, Yay burcu olan geçmişte görüşüp konuştuğu ya da belki boşandığı eski karısıyla sizi bir şekilde sizin onu görmenizi sağladı gibi bir durum var. Böyle bir şeyler var. Bu kişi gitmiş, geçmiş olsun. Ha tabii ki yani hani tek bir hatada da biter miydi? Geri dönüşü olmaz mı? İyi ki olmuş diyebilirsiniz ama sanki siz bu kadar uzun süre ilişkinizde tek bir hata yapmışsınız ve o bu hatayı tolere etmemiş ve gitmiş. Ama siz onun ne ığınıklıklarını ne hatalarını tolere etmişsiniz. Yuva kurmak için, gerçekten evlenmek için böyle bir isteğiniz olmuş çünkü ama gitmiş arkadaşlar, geçmiş olsun. Bu kişiyle tekrar bir birleşme olur mu diyorsanız hayır, olmaz. Şimdi hayatınızda bir kadın, bir erkek, çok yakın arkadaşınız olabilir. Sizin tanıştırdığınız birileri var. Gerçekten siz demişsiniz ki ya siz ikiniz birbirinize çok yakışırsınız. Ben sizi tanıştırayım. Bir gönül birlikteliği, arabuluculuk yapayım demişsiniz. Bu kişiler şu anda bayağı evlilik yolunda. Hatta siz belki de bu şu anda ayrıldığınız kişiyle bu kişileri tanıştırdınız ve bunlar evet evlenecekler. Bir evlilik durumu var ve siz bu kişiyle orada bir araya yüz yüze geleceksiniz. Sonra belki birazcık bir tekrar bir görüşme, konuşma olabilir ama inanmayın, kanmayın. Çünkü gerçekten yaptığınız o küçük hatayı kabul edebilecek biri değil. Yani hani ben hata yaparım ama sen yapamazsın gibi bir düşüncede. Bu düşüncede iyi bir şey değil. Her iki taraf da hata yapabilir ama kabul edilmeli aynı zamanda. Daha büyük bir hata bilerek yapabilir ve sizi üzebilir. Yani artık bu kişiyi unutun, bitmiş gitmiş bu kişi. Bilginiz olsun. Kova, ikizler, terazi burçları sizin elementinizden olan bir başka hava elementi kişiyle bir birliktelik yaşayabilirsiniz. Aslan burcu biri hayatınıza girebilir. Bazı terazi burçları için söylüyorum bunu ve bu çok güçlü, çok sevginin çok güçlü olduğu bir ilişki olabilir. Yuva kuracağınız, yakın zamanda hayatınıza girecek bir akrep, yengeç, balık ya da kova, ikizler, terazi burçlu biri varsa ki olacak yakın zamanda, eğer şu dönemde girmediyse hayatınıza böyle bir yeni biri, bu kişiyle evlilik yoluna gideceksiniz terazi burçları. Önünüzü göremediğiniz iş anlamında ne yapsam olmuyor dediğiniz bir durum var. Çok istediğim yere gelemiyorum dediğiniz bir durum var. İşinizi yuvanız gibi görebilirsiniz. Bundan vazgeçin. İşiniz, eviniz, yuvanız değil.
Üzülürsünüz. Çünkü size bir teklif gelecek. O teklifi şu anda çalıştığınız yerdeki durumlardan dolayı kaçırabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz lazım. Aile hayatınızı evli olanlar ya da ilişkisi olanlar için söylüyorum. Çok fazla sosyal medyada paylaşmamaya dikkat edin. Çünkü bu aralar çok fazla insanın gözü sizin üzerinizde. İstediğiniz bir şey olabilir. Gitmek istediğiniz bir şehir ya da ülke olabilir. Sevdiğiniz kişiyle gitmek isteyebilirsiniz. Şehir dışı, yurt dışı bir iş, gidilecek bir işte yoğun olarak çalışıyor olabilirsiniz. Ama sizin yerinize başka birinin gideceği görülüyor. Hak mevzusu değil, yani o kişinin gitmesi istenilmiş ya da onun gitmesi daha uygun görülmüş. Birazcık siz yine bu noktada uyanıklık yapmaya çalışmışsınız. Terazi burçları neden bu kadar uyanık anlamadım. Bu seferki okumada çok fazla uyanıklık geldi, hatalar geldi. Dikkat edin, bu sizi köreltir, sizi hata yapmaya sürükler. Çok daha fazla hata yaparsınız. Akrep, yengeç, balık burçlu yepyeni bir başlangıç yapacağınız bir kişi gelecek ama geçmişten biri bu. Daha önce başaramamışsınız, başlamışsınız ama çok kısa sürmüş olabilir. Bu kişiyle yepyeni bir başlangıç yapacaksınız. Özellikle dinleyenler erkekse bu söylediğim sizin için geçerli. Oo, aşıklar, yıldız ve imparator. Şimdi terazi burçları, kova burcu biriyle bir aşk yaşayacaksınız. Yani bayağı deli divanesiniz, öyle gelmiş. O da aynı hisleri size karşı besliyor. Sadece o taraf, kova burcu olan kişi çok daha fazla size göre ben, ben, ben diyen birisi. Kendi güzelliğinin farkında olan birisi, kendi yakışıklılığının farkında olan birisi ve siz ikiniz birbirinize fiziksel anlamda çok fazla çekiliyorsunuz. İkiniz bir araya gelmiş olabilirsiniz ya da ilişkinin adını koymamış olabilirsiniz. Koyacaksınız çok yakın ya da koyduysanız koymuş olabilirsiniz ya da koyacaksınız. Çok ikiniz de yükseleceksiniz. Çok iyi yerlere geleceksiniz. Çünkü hangi alandaysanız şu anda siz de çok başarılısınız ama onunla birlikte daha başarılı olacaksınız. Daha görünür olacaksınız. İlişkiniz daha görünür olacak. Bir ün ve popülerlik söz konusu ikinizin birlikteliği arasında. Aynı işte çalıştığınız biri ise patronunuzun çok gözüne girmemeye çalışın ya da oradaki bir başka erkek figürünün sizi kıskanacağı, size hasetleneceği, ilişkinize karşı bu hasetlikten bahsediyorum, olabilir. Duygusal anlamda pek çok terazi burcu dengeye gelmiş gelecek. Kendi güzelliğinin, dişiliğinin farkında olan, kendi azminin çalışmasının farkında olan ve çok daha başarılı yerlere geleceğinizi hissettiğiniz bir dönemdesiniz. Sadece duyguları çok işin içine katmamaya çalışın. Çünkü bazı terazi burçlar aynı zamanda evli, çoluğu, çocuğu var, bir yuva var. Eşinizle aynı yerde çalışıyorsanız sıkıntılar yaşayabilirsiniz.
Onun hoşlanmadığı, haz etmediği kişilere siz de belki olumsuz duygular yönlendirebilirsiniz. Dikkat edin, bu onun kendi problemi. Sizin o kişiyle bir probleminiz yoksa sırf eşinizden, sevdiğiniz adamdan dolayı böyle bir probleme sizin dahil olmanıza gerek yok. Duyguları işin içine karıştırdığınız anda tüm başarı, zafer olayı biter. Bilginiz olsun. Çok fazla düşünceli olduğunuz bir durum var. Yol ayrımında olduğunuz bir durum var. Seyahat etmek istiyorsunuz ama sanki çocuklarınız sizi bağlıyor ya da aile üyeleri sizi bağlıyor. Böyle bir durum var. Deniz aşırı bir yola gitmek istiyorsunuz. Sizi bekleyen bir kişi var sanki orada. Onu görmek istiyorsunuz. Aslında o gelemiyor uzun zamandır ama siz artık onu görmek istiyorsunuz, görüşmek istiyorsunuz ve sanki o ilişki devam edecek mi, bitecek mi, o görüşmeden sonra netleşecekmiş gibi bir durum var. Başak, Boğa, Oğlak burçlu bir yöneticiniz varsa gözü sizin üzerinizde, duygusal anlamda bir yakınlaşması olabilir, bir isteği olabilir. Sizi fiziksel olarak çok beğenen birisi, hatta sizinle gerçekten evlenmek isteyen ve sizden çocuğu olsun isteyen birisi ama siz bu arada hani tılsım kralı ve tılsım kraliçesi olarak geldi. Yani gerçekten ruh eşi bağlantısı olabilir ve bu evlilikten, bu beraberlikten çok güzel bir hayat çıkabilir. Çok güzel çocuklarınız olabilir. İstediğiniz yuvayı aslında bu kişide bulabilirsiniz ki çok yakın zamanda ben bunun olacağını ve Başak Boğa Oğlak burçlu biriyle bir birliktelik yaşayıp evleneceğinizi düşünüyorum.